Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Birazdan inşallah bağışçımız Dudu Hanım Efendi'nin Bangladeş'te yaptırdığı İbrahim Küçük su kuyusunun açılışını yapacağız. İbrahim Beyefendi yazık ki aramızdan ayrılmış, ahiretteki ebedi yurtlarına irtihal etmişler. Merhuma Allah Subhanahu ve Teala'dan rahmet, eşi Dudu Hanım Efendi'ye ve evlatlarına sabr-ı cemil ve selamet dileriz. Kıymetli bağışçılarımızın merhum adına vakfettikleri bu kuyu Bangladeş in Tangail isimli kuyunda vakfımızın görevlilerine yaptırılmış olup buradaki sudan 500 kardeşimiz yararlanacaktır. Bu kardeşlerimizin bu dek istifade edebilecekleri temiz bir su kaynakları yoktu. Bunun ise hayır severlerimiz sayesinde bu kuyumuzda bir bayram sevinci olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyurmuştur ki hangi Müslüman susamış bir Müslümana su verirse Allah da ona içerisinde güzel kokuları olan cennet içeceği içirir. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu güzel ameli işleyen kıyametli ve işimizden ve kuyuya ismini veren merhum beyefendiden razı gelsin. Onları ailecek Cennet-ül Firdevs'inde kavuştursun ve güzel kokulu cennet şerbetlerinden ikram etsin. Kuyumuzun bağışçılarına cani gönülden teşekkür ediyor. Müslüman kardeşlerini ve Allah Subhanahu Teala rızasını gözeterek yaptıkları tüm yardımların dünya ve ahirette kendilerine ve gelmiş geçmişlerine yüz aydınlığı olmasını diliyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusana ve in lem taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Allahumma afina min kulli bela'i dunya ve azabil ahireh. Allahumma arham men rahima ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahumma ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.